Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi piyasaları konuşmaya, değerlendirmeye devam ediyoruz. Haftalık kapanışlarımızı aldık. Dolarda, altında, gümüşte ve borsada yeni haftada bizi neler bekliyor? Hepsini teker teker konuşacağız ve öngörülerimi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Kripto paralarda şimdi geçen hafta Powell'ın konuşmasından sonra çarşamba akşamı e, satışlar gördük. Bu satışlar nereye kadar gelecek? Satışların sebebi neydi? Nereden döneceğiz? Dip seviyeler neresi? Onunla ilgili de sizlere öngörülerimi paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi videoya geçmeden önce kısa bir duyuru yapmak istiyorum. E, bundan sonraki videolarda arkadaşlar her videoda iki tane şanslı takipçime hediye vermek istiyorum. Hediyemiz nedir? E, bu zamana kadar kendim kullandım ve açıklamadım. Parayla dahi satmadım. E, stratejilerimi her hafta iki tane şanslı takipçime vereceğim arkadaşlar. Nedir bu stratejiler? Borsada, Borsa İstanbul'da hisse alırken vesaire kullandım. Spot piyasada dolar, altın, gümüş alıp satarken kullandım. Kripto paralarda spot piyasada ve kaldıraçlı piyasada kendim kullandım. yüzde seksen beş, yüzde doksana yakın başarı oranları sağladım. Kendi stratejilerim arkadaşlar. Yani strateji açıyorsun. Nerede al veriyor alıyorsun. Nerede sat veriyor satıyorsun. O şekilde arada bir stop ediyor ama yüzde seksen, yüzde seksen beş, yüzde doksana yakın başarı oranı var ve bu zamana kadar kimseyle paylaşmadım. Parayla dahi satmayı düşünmedim, düşünmüyorum da. Ama bunları takipçilerimle, iki tane şans takipçimle her videoda paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. E, bütün bunları bir, bir tane videoda topladım. Daha doğrusu beş altı tane videoda topladım. Bir tane dosya içerisinde e, iki tane şans takipçime göndereceğim arkadaşlar. Sizler de e, bu hediye etkinliğine katılmak için videoya bir tane beğeni, bir tane de yorum atarsanız aşağıya, gelecek videoda kazanıp kazanmadığınıza yorumlar kısmından bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden kazanan arkadaşlar tebrik ederim. Her video devam edecek arkadaşlar. Bu zamana kadar dediğim gibi kimseyle paylaşmadığım, gerçekten çok güzel başarılar sağladım. Bu stratejilerimi sizlerle her videoda iki kişiyle paylaşacağım. Şimdi dolarla başlayalım arkadaşlar. Şimdi dolar T L'de e, haftayı on dört yetmiş ikilerden kapattık. Dolar da arkadaşlar dikkat diyoruz. Bakın geçen haftalarda sizleri uyardım. Özellikle çoğu analistin yanıldı. Hani şurada bir alçalan üçgen görüntüsü var. Normalde nedir alçalan üçgen? Bir tane direnç hattı vardır. O direnç hattı geçilemez. Bir türlü geçilemez. Ee, her oraya çarptığında satışlar buradaki gibi, buradaki gibi. Bakın şu sarı çizgiye değdikçe sürekli satışlar yiyor. Ve bu sarı çizgiye e, dokundukça satışlar yer ve aşağıda bir tane destek hattımız olur. Orası kırıldığı an şu boy kadar, yani on dört elli işte on beş T L'lere denk geliyor. elli kuruş kadar bir satış yemesi beklenir. Şimdi ne bekliyordu analistler? elli kuruş satış yemesini bekliyor. Yani doların on üç seksen on dörtlere düşmesini bekliyordu. Oldu mu? Olmadı. Ben sizi geçen haftalarda uyardım. Böyle bir görüntü var ama çalışmayacaktır. Bakın şurada da göstereyim size. Alçalan üçgen bu şekilde arkadaşlar. Bir tane direnci sürekli çarpıyor. Geçemiyor. Şuradaki aşağıdaki destek hattını kırıyor. Hop, şu boy kadar düşüş geliyor. Yani e, Şu boy kadar düşüş gelmesi lazımdı. Ee, bakın burada da daha net bir şekilde görüyorsunuz. Bir alçalan e, trend çizgisi var. Aşağıda bir destek hattı var. Kırıldığı an hop aşağı satışlar. Genellikle de aşağı yönlü kırılıyordu. Ben ne dedim geçen haftalarda? Bu trend aşağı yönlü kırılmayacak arkadaşlar. Dolarda geçmişte bu şekilde hareketler oldu. Ee, ama çok fazla aldanmayın. Bakın ne oldu? on dört altmış sekiz geçildi ve üstündeki bu yükü atmış oldu. Yani dolarda düşüş trendi bitmiş oldu. Ee, şimdi ne bekliyoruz peki? on dört yetmiş altı gören kurda. Bakın dolarda geçmişte bu tarz hareketler oldu. Mesela şurada da on üç yirmiler geçildikten sonra burada da yine alçalan üçgene benzer bir görüntü. Sürekli bir dirence çarpı satış yiyor. Herkes aşağı yönlü beklerken ne yaptı dolar T L? Bu direnci kırdı. Tıpkı şimdiki gibi. Sonra tekrar satış yedi. Sonra konsolide olan bir kur ve al, e, bir çanak görüntüsü yaptı arkadaşlar. Çanak görüntüsü de şudur. Çanak görüntüsü de şudur. Bakın şöyle hemen çizmek istiyorum. Daha sonra işte Rus haberiyle vesaire yukarı patlayıp gitti. Günlük bir iki T L'lik hareketler gördük. Şimdi biz bu hareketin neresindeyiz? Alçalan üçgeni kırdık. Şimdi satış yeme bölümündeyiz. Yani biz dolar T L'de o zaman ne bekliyoruz şimdi? Ee, hani satışlar olabilir. İlla ki satış gelecek diye de bir kural yok. Ama on dört ellinin altını bundan sonra beklemiyoruz. Herkes düşüş bekliyor olabilir. Benim dolarda çok fazla bir düşüş beklentim yok. Bakın bu direnci kırdı. Onaya gelebilir. on dört altmış altmış beşlere doğru satışlar olabilir. Hadi maksimum on dört elli olsun. Oralara kadar geleceğini düşünmüyorum ama sonra konsolide olan bir kur olacağını düşünüyorum. Ve burada da çanak görüntüsü yapacak arkadaşlar. Yani benim beklentim dolarda budur. Bakın dolarda kritik direnç kırıldı arkadaşlar. Bundan sonra öyle alçalan üçgen vesaire düşüş öngörülmüyor. Hani geçen haftalarda herkesin kafasında soru işareti vardı. Ama şimdi bu şekilde bir geçmişte olduğu gibi çanak yapmasını ben bekliyorum. on dört doksan beş doksan altılara doğru önümüzdeki haftalarda çıkış devam edecektir. Bu bir anda olmayabilir. Bakın burada zaman geçirmesi lazım. Ee, haber akışlarına göre hızlı da olabilir veya da yavaş da olabilir. Göreceğiz. Ama on dört elli artık altını beklemiyorum ben. Açık ve net bir şekilde söylüyorum. on dört doksan beş direnç olacaktır. Sonra bu çanağı da yukarı yönlü katlarsa günlük bir iki T L'lik hareketler göreceğiz maalesef. İşte bu yüzden arkadaşlar dolarda dolar borcunuz varsa bir an önce kapatın. Dolarla borçlanmayın. Dolarla iş yapmayın arkadaşlar. Çünkü e, sıkıntı, kritik. Yani burada görüyorsunuz e, önemli dirençler kırılıyor. Önemli destek hatları bir türlü kırılmıyor aşağı yönlü. Her harekette, her olumsuz haberde yukarı yönlü giden bir kur var. Şimdi haftalıktan bakalım. Haftalıkta e, şöyle bir çizimleri kaldırmak istiyorum arkadaşlar tamamını. Ya şu görüntüye bakın. Haftalıkta özellikle bu haftada işte on dört altmış sekizin kırılmasıyla tekrardan güçlenen bir dolar T L var. Tüm göstergeler bakın göstergelerde M A C D satışa dönmesine rağmen e, nerede satışa dönmüş biliyor musun? on üç altmışlarda satışa dönmüş öncü göstergeler ama, ama e, dolar T L'de düşüş yerine çıkış geliyor. Niye? Çünkü dolar arkadaşlar yani Çoğu zaman teknik işlemiyor. Bakın kritik dirençler geçildiği an M A C D satışa dönmüş. R S I tarafı negatif ama görüldüğü üzere alımlar güçleniyor. Şu an peki R S I tarafı falan ne diyor? Bir tık yatayda. Hani şu sarı çizgi R S I'nin ortalamasını gösteriyor. Ee, şu R S I'ye dokunduğu an sarı çizgiyle beraber temas ettiği an tekrardan yukarı yönlü dönmesini beklerim ben. Bu da dolar T L'de yukarı yönlü ivmeyi hızlandırır arkadaşlar. Bakın M A C D satışta olmasına rağmen vesaire dolar T L'de yukarı yönlü hareketin, e, güçlendiğini, her geçen gün güçlendiğini görebiliyoruz. Özellikle haftalıklarda, haftalıklarda on dört doksan beş doksan altı kırıldıktan sonra ara, e, ara direnç olarak on beş on beşler, on beş yetmiş beşler ve on altı kırklara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Yani yaz aylarına kadar vesaire, e, bu dirençler hedef haline gelebilir. Bakın önümüzdeki haftalarda Fed'in faiz artışı var. Dikkat diyoruz. Yani dolarla iş yapacaklar, dolar borcu olanlar vesaire bir an önce kapatmasında fayda var. Piyasalar gerçekten ciddi derecede sallanabilir. on dört ellinin altını beklemiyorum. on dört yetmiş altı kritik bir direnç geçilmesi on dört seksen beş ve on dört doksan altılar hedef haline gelecek gibi duruyor dolar T L'de. Peki hemen buradan bakın şunu da göstermek istiyorum. Bu hafta Güney Afrika randı vesaire çok büyük yükselişler yaşadı. Dolar endeksi inanılmaz derecede güçlenmeye başladı. Japon yeni arkadaşlar, Japonya bakın Meksika pesosuna bakın. Ee, yukarı yönlü bu hafta kapattı. Güzel bir prim yaptı. Brezilya ile uzun zamandır düşüşteydi, haftalardır. Neredeyse üç dört aydır. Bu hafta ciddi derecede prim yaptı. Yani genelde dolar T L bunlardan sonra geliyor. Dolar T L'de fiyatlama bunlardan sonra başlıyor. Dikkat diyorum ya. Bir de hani şu dolar endeksine bakın mesela. E, yüz ikilere gidiyor. yüz iki nokta otuzlara. Burada yüz iki otuzların geçilmesi demek en az on puan daha üzerine koyması demek. Bakın yüz yirmileri hedef yapar. Önümüzde ciddi derecede Fed'in faiz artışı var ve para dolara kayıyor arkadaşlar dünyada. Bunu her göstergeden anlayabilirsin. Mesela Japon yenine bakın. Japon yenini göstermek istiyorum. İnanılmaz derecede prim yaptı. Bakın görüyor musun? Şu Japon yenin son üç dört haftalık hareketi. Ben size aylık grafikten göstereyim bunun grafiğini. Aylıkta bu seviyeden kapatmış mı daha önce? Ne zaman kapatmış? En son ne zaman kapatmış? iki bin birde kapatmış arkadaşlar. Yani iki binli yıllarda bu seviyelerde kapatmış. Ciddi derecede bakın Japon yeni bile dolar karşısında değer kaybediyorsa, e, güvenli liman olarak görülen Japon yeni para ciddi derece dolara kayıyor demektir. Bu da bizim gibi ülkelerde doların yükselişini hızlandırır arkadaşlar. Birkaç da olumsuz haber gelirse maalesef çok sert hareketler görürüz. O yüzden dolarlı iş yapanlar, dolar borcu olanlar dikkat diyor. Şimdi ons altına geçmek istiyorum. Ons altında arkadaşlar şimdi dolar endeksinin artması, işte geçen hafta Powell'ın konuşması. Adamlar daha faiz günü gelmeden çıktı Powell dedik ben elli baz puan faiz artıracağım dedi. Bazı FOMC üyeleri yetmiş beş baz puanlık faiz artışı bekliyor. Şimdi altın tarafında buna bakarak yine çok fazla bir düşüş olmadı. Piyasalarla gerçekten Kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyorlar. Ama e, altın tarafı güvenli bir limandır. Bunca habere rağmen, bunca bakın altını baskılanması gereken habere rağmen özellikle nedir bunlar? A B D'nin faiz artışına başlayacak olması çok sert bir şekilde, açık ve net bir şekilde söylüyorlar. Dolar endeksi çıkıyor, A B D on yıllıklar çıkıyor. Bunlara rağmen ons altın bin dokuz yüz üzerinde geziniyor. Niye? Çünkü dünyada enflasyonist bir baskı var. Enflasyonist bir ortam oluştu. Oluşmaya devam ediyor. Enflasyon patlamış durumda. Tüm dünyada her geçen ay bir önceki aya göre arkadaşlar enflasyon yüzde üç, yüzde beş yükseliyor her yerde. Hani bizi saymıyorum bile, bizde yüzde altmış bir oldu. Surinam, Zimbabwe gibi ülkelerden sonra geliyoruz. Ama her ülkede artıyor. İşte altın bu yüzden güçlü durmaya devam ediyor. Bakın o kadar dolar endeksi çıkıyor. E, para dolara kayıyor. A B D deli gibi faiz artıracağım diyor. Buna rağmen altında ters bir orantısı olmasına rağmen buna rağmen altın çok güçlü durmaya devam ediyor. bin dokuz yüz üzerinde kalıcının devamını bekliyoruz. Bir süre daha yatay gezinebilir. bin dokuz yüz altını beklemiyoruz arkadaşlar. Yani bu olaylar bir tık rahatlasın. Özellikle faiz artışları vesaire geçsin. Altına tekrardan yukarı yönlü ivmelemeler göreceğiz. Yukarı yönlü hareketler göreceğiz. O yüzden sabır diyoruz. Altın yatırımcısı sabırlı olsun. Hani bin dokuz yüz desteğini korumasını bin dokuz yüz elli altı, bin dokuz yüz altmış beş, bin dokuz yüz seksen önümüzdeki dönemler tekrardan hedef haline gelecek. Gram altın, gram altın dokuz yüz T L desteğe bakın. Alım fırsatıdır. Hani gelirse şu an dokuz yüz on beşlerden kapatmış. dokuz yüz T L her yaklaşma bana göre alım fırsatıdır. Önümüzdeki dönemler dokuz yüz yirmi beş, dokuz yüz otuz yedi, dokuz yüz altmış T L'ler e, hedef haline gelecektir. Çok da fazla bekleteceğini ben düşünmüyorum. Gümüş dolar yirmi üç seksen desteğine kadar indi. Hani bu desteğe kadar inmesi e, özellikle tekrardan alım fırsatları verdiğini gösteriyor bize. Hani gümüş bu aralar gerçekten güzel alım satım yaptırıyor. yirmi üç seksen desteği korunacağını ben düşünüyorum. Altında iğnelemeler olur mu? Çok fazla sanmıyorum arkadaşlar. Yani ons altın böyle bir on beş dolarlık vesaire bir geri çekilme olursa belki aşağı doğru bir iğneleme olabilir. Onun dışında yirmi üç sekseni koruyacak. yirmi dört yetmiş, yirmi beş altmışta önümüzdeki dönemlerde hedef halindedir. Gram gümüş T L on bir elli altındaki her harekette alıcı olur, al, olurum. on bir T L'nin altını beklemiyorum. Bakın alıcılı tarafa alım yapacağım bölgeleri tekrardan yaklaşmış. Haftaya on bir otuz dörtlerden kapatmış. Ee, on bir elli ile on bir T L arasında ben alıcılı olurum. on birin altını beklemiyorum. on iki otuz ve on üç buçuk T L'ler önümüz, önümüzdeki dönemlerde hedeftir arkadaşlar. Peki Bitcoin tarafı, Bitcoin tarafında neler bekliyoruz? Şimdi ben size şunu söyleyeyim. Ee, Bitcoin tarafında özellikle o çarşamba akşamına çok fazla dikkat çektim arkadaşlar. Yani on kere tweet atmışımdır. Ee, bunlarla ilgili hemen şöyle söyleyeyim.
yirmi iki Nisan Powell'ın konuşmasına dikkat çekmiştim diye tweetler atmışız. E, akşam F E D Başkanı Powell ve Lagarde'ın konuşması var demiş yirmi bir Nisan Çarşamba günü. E, ne zaman nakite dönme vesaire uyarılar yaptık Telegram'dan, Twitter'dan, e, vesaire oynaklık artacağından bahsettim. E, ama ben bu kadar, e, oynaklığın aşağı yönlü olacağını düşünmüyordum. Yani evet oynaklık olacak, bir düşüş gelecek e, ve daha sonra piyasanın toparlanmasını bekliyordum. Peki niye oynaklık bu kadar arttı ve satış baskısı oluştu? Çünkü faiz gününden önce, yani dört Mayıs'tan önce Powell çıktı, dedi ki ben elli baz puan faizi artıracağım. Piyasalar istediği gibi fiyatlasın dedi. Yani böyle bir konuşma şu ana kadar F E D tarafında olmamıştı. Yani işte daha faiz günü gelmeden açık ve net bir şekilde elli baz puan artıracaklarını söylediler. E, F O M E C üyeleri konuşuyor, yetmiş beş baz puan bir gibi bir artış da olabilir diyorlar. Yani net bir şey yok. Powell elli baz puan dedi. dört Mayıs'ta yetmiş beş baz puanlık bir artış da gelebilir. Yani bizim kırk bin dolarları beklediğimiz satış kırk iki bin kırk üç bin dolarlardan bir tık daha derinleşti. bin puanlık vesaire daha fazla satışlar geldi. Peki ne zaman dönmesini bekliyoruz? Ben senaryonun şu şekilde olmasını bekliyorum. Özellikle günlükte açtığımızda R S I bana göre çok önemli bir gösterge olacaktır. Hatta dört saatlikte, şöyle günlükte açmak istiyorum. Nedir bu gösterge? Şu şekilde, yani satışlar eğer ki otuz sekiz bin sekiz yüzde kırılırsa, hani ben piyasa yapıcı yerinde olsam, özellikle bu kadar marjin işlemlerin, e, long yönlü olduğu dönemde bir tık daha aşağı vurdururum. Nereye kadar? otuz yedi bin iki yüzlere doğru. Hani buralarda bir tık oyalarım. Ondan sonra tekrardan kırk beş bin dolara doğru bir çıkış ya da kırk üç bin kırk beş bin dolar aralığına doğru bir çıkış gerçekleştiririm. Burada da şöyle bir görüntü oluşur arkadaşlar. Ee, şöyle bir trendten bahsedebiliriz. Destek hattından, yani böyle otuz yedi bin iki yüz otuz altı bin sekiz yüze doğru bir satış yerse, R S I tarafında da çok fazla şu tarafa aşağı gelmez böyle bir satışta. Pozitif uyumsuzluk oluşur. Yani fiyatlar aşağı giderken R S I yukarı gider. Bu da pozitif uyumsuzluk olur ve tekrardan ikili dip yapıp, e, yukarı yönlü destekten böyle destek alıp şuradaki destek altından yukarı yönlü çıkışın devamını bekleriz. Yani böyle bir stratejimiz olabilir. Bu da ne demek oluyor? Bitcoin otuz sekiz bin sekiz yüzü korursa buradan döneriz. E, kırk üç bin kırk beş bin dolar aralığı hedef olur. Eğer ki buradan satışlar derinleşirse otuz altı bin sekiz yüzde otuz yedi bin iki yüz dolar aralığı hedef olur. Burada pozitif uyumsuzluk oluşur ve bu şekilde bir senaryodan bahsedebiliriz. Yani Bitcoin'e kırk üç bin kırk beş bin dolar aralığını tekrardan bekliyorum. Ya bu seviyelerden ya da otuz altı bin sekiz yüzde otuz yedi bin iki yüz dolar aralığından. Spot piyasada terste kaldıysanız çok fazla sıkıntı yapmayın. Marjin işlemleri, e, ka-, yani stopsuz girmeyin arkadaşlar. Çok fazla önermiyorum özellikle bilgisi olmayanlara karşı.
Onu da belirteyim. E, kendim kullandığım işte strateji paylaşacağım birkaç, her videoda iki arkadaşımla. Orada marjin işlemlerde aldığım stratejim de var. Gayet güzel çalışıyor. Ben de günlük böyle birkaç işlem alıyorum. Gayet başarılı. O işlemi oralardan da alabilirsiniz arkadaşlar. Onu belirteyim. Peki hangi coinleri alabiliriz? Yani buradan piyasanın tekrar dönmesini bekliyoruz. Ya buradan ya da işte otuz altı bin sekiz yüz otuz yedi bin iki yüz dolar aralığından. Ee, şunu söyleyebilirim. I O T X var. Geçenlerde almıştık. Hani piyasa toparladan gerçekten güzel bir prim yapacaktır. Özellikle şuradaki destek hattı, yani altmış sekizlerden geçiyor. Korunacaktır arkadaşlar. Ve tekrardan on sentlere doğru ben çıkış beklerim. Yani piyasa toparladan gerçekten güzel bir coin. Ondan sonra B A T var. B A T'ta da sıfır altmış sekiz desteği çok güzel korunacaktır. Hani piyasa toparladan burada da doksan doksan beşlere doğru çıkışlar, e, olacaktır. Hani bu coinlerde şansınızı deneyebilirsiniz. Güzel alım yerlerine doğru yaklaşıyoruz. R S R var. Hani bu da piyasa toparladan gerçekten güzel primler yapabilir. Önemli haber akışları var. Yani Bitcoin biraz güzel gitti ya. Bu coinlerde ciddi primlenmeler görebiliriz arkadaşlar. Şimdilik piyasalarla ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.